Arkadaşlar iyi akşamlar. Bugün ilk defa kendim metni hazırlıyorum. Aptal yapay zeka beni yordu. Zaten gün içinde iyice yoruldum. Neyse, konumuza dönelim. Beklediğim düzeltme hareketi başladığını düşünüyorum. 1-2 hafta buralarda oyalanmak sağlıklı olacak. Onun dışında bugünün öne çıkan haberleri şöyle. Bitcoin ETF'lerinden 131 milyon dolarlık çıkış oldu. Ancak Ethereum ETF'leri 12 gündür artışta. Başka da haber yok. Portföyde gördüğünüz gibi biraz düşüşte, 13.800'e geldik. Umarım yataya bağlarız buradan. Bitcoin'in olayını Ethereum için yapıyorlar şimdi. Sonra sıra altcoin'lere gelecektir. Sabırla beklemenin meyvelerini alacağımız dönemlere giriyoruz. Umudumuzu kaybetmek yok. İnandığımız şey belli, inancımızla bizi sınadılar ama biz yıkılmadan devam etmekteyiz. Güzel günler geliyor. Bu deneyin sonunda elde ettiğimiz gelirlerle hep birlikte daha büyük projelere yelken açmayı umut ediyorum. İzleyici sayımız hala az, İleride bu deney başarıya yaklaşınca insanların dikkatini çekecektir. Şu an buralar dutluktu dediğimiz günlerdeyiz. Bugünlük böyle olsun, kısa sohbet ve gün değerlendirmesi. Hepinizi seviyorum, takipte kalın. İyi akşamlar arkadaşlar.